Senin akraban olan bu çocuklar iyice sorun olmaya başladılar. Gitme vakitleri geldi de geçiyor.
Ne oldu efendim? Bir kusurumuz mu oldu?
Aile terbiyesi almamışlar ki. Emre denen o çocuk Mert'in yanında beni çığırımdan çıkardı. Ben de attım tokadı.
Ben onun adına binlerce kez özür diliyorum Muzaffer Bey. Zaten kendisi burada kalmıyor. Ee, kardeşlerini görmeye gelmiştir. Ama bir daha asla böyle bir şey olmayacak. Ben size söz veriyorum. Azime sözü.
Neyse ki Nefise civarda değildi. Malum o çocukları pek bir seviyor.
Ee, ben de sizinle bu konu hakkında konuşmak istiyordum efendim.
Neyi?
Şimdi efendim kendisini bu evde biraz yabancı gibi hissediyor. Yani böyle dışlanmış gibi görüyor.
Tuğba yüzünden mi?
Evet efendim. Ne kadar hassas bir kişiliğiniz var. Evet. Yani Tuğba Hanım burada olduğu müddetçe Nefise Hanım ve Küçük Bey Mert bir anaoğul gibi olamazlar efendim.
Beni de bu endişelendiriyor.
Şimdi yani size yaranmak mı istiyor nedir? Sürekli çocukların yanında. Yani bir ilgi, bir alaka. İnanır mısınız? Kendi çocuğuyla bile o kadar ilgilenmiyor. Şimdi bir de benden duymuş gibi olmayın ama Muzaffer Bey, böyle Tuğba Hanım ve çocuklarla biraz eğlenmişsiniz tabii. <laughs> Ama işte Nefise'nin biraz zoruna gitmiş.
Kıskanmış mı? Yani ben de Tuğba sorunlarını halletsin bir an önce gitsin diye bekliyorum. Yoksa evde görmeye benim de tahammülüm yok.
Tabii efendim, haklısınız. Yani güvenlikse mevzu bahis, sizin gücünüz, kudretiniz onu her yerde korumaya yeter. Değil mi efendim?
Evet, evet.
Ben müsaadenizle işime döneyim.
Azime, çocukların yaptıklarını unuttum zannetme. Bak bu son. Bir saygısızlık daha yaparlarsa giderler, o kadar.
Merak etmeyin efendim. Ben onların kulağını tek tek çekerim.
Hı, tamam.
Kankacığım. Oğlum bir daha mı düşünsen ya?
Düşün düşün kafayı yiyeceğim Suat. Hayat düşünmekle geçmiyor kardeşim.
O da doğru, o da doğru da. Oğlum ne bileyim ya. Bak vallahi sırf sana bir şey olacak diye korkumdan giriyorum bu yola ha. Yoksa çok fena tırsıyorum. Oğlum bu adam beni öldürmeye kalktı lan. Resmen kurda kuzuyu teslim ediyor gibiyiz.
Yok kanka. O eskiden de. Artık biz de kurtulacağız. Güçleneceğiz. Yoksa üzerimize basıp geçecekler Suat.
Ya haklısın tamam oğlum, haklısın haklısın da. Yine de içime sinmiyor. Sanki kapıdan girince bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmayacak gibi lan.
Doğru olmayacak. Masumiyetimizi kaybedeceğiz. Belki insanların yüzüne bakacak yüzümüz olmayacak.
Sen de söylüyorsun işte.
Evet. Bir daha eskisi gibi olmayacağız. Ama güçlü olacağız Suat. Aç kalmayacağız. Kardeşimi onu ezenlerin yanına bırakmayacağım. Kardeşimi doyuramamanın çaresizliğini yaşamayacağım Suat.